Videolarımda da bahsetmiştim. Rekabet Kurumu gönderdiğimiz belge ve şikayetleri dikkate almış ya da işte hani onunla ilgili bir soruşturma açarsa zaten hep beraber görecektik. Açmazsa açmamasının gerekçesini tarafımıza tebliğ olarak iletecekti. İletilen tebliği de biz dışarıdan yaptırdığımız bağımsız denetim kuruluşu, işte bilirkişi, özellikle de bilişim konusunda etkin ve sistem içerisinde bulunan birkaç biliş, e, bilişim uzmanından aldığımız e, bilirkişi raporuyla eşleştirecektik. Ama zaten buna gerek kalmadı. Çünkü bu raporlara eşleştirmeden gelen ve soruşturma açılmamasına sebep olan raportörlerin yazdığı, özellikle yazılı olarak tarafımıza ilettiği şeylerde zaten bizi doğruladıklarını ve birçok konuda çelişki olduğunu gördük. Avukatlarımızla incelediğimizde şimdi raporu buraya ekrana yansıtamıyorum. Çünkü herhangi bir sorun yaşayabileceğimi belirtti avukatlarım. Ama kısa kısa bahsedeceğimle bahsedersem bir problem yaşamayacağımı söylediler. Şimdi direkt o yüzden konuya gireceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben en son sizlere bir tane erkek giyim markasının e, türlü etiket manipülasyonlarıyla beraber avantajlı ürün etiketlerini nasıl aldıklarını göstermiştim. Hatta onun ekranı da direkt ekrana yansıtayım. Direkt buydu. Burada hem iyi fiyat etiketi aldıklarını hem de altı Şubat'ta indirdikleri fiyat üzerinden altı Mart'ta aldığımız, yani şurada da zaten tarihi görünüyor. Ya, tam olarak bir aydır hiç et, fiyat değiştirmeden iki yıldızlı avantajlı ürün etiketiyle devam ettiğini söylemiştim. Bunun e, aynı zamanda size şöyle göstermiştim. Çok sattığını, bu sayede çok sattığını. Çünkü burada iyi fiyat etiketinin müşterinin satın almasını doğrudan etkilediğini, <clears throat> avantajlı ürün etiketinin ise görünürlük ve algoritmada yukarıya taşıma sebebiyle yapıldığını, elle yapıldığını, zaten bir ay boyunca avantajlı ürün etiketi tanımlamasının direkt kendi sistemlerinde göstererek bu ekran görüntülerini sizlere iletmiştim. Aynı şekilde bunu ve bununa benzer aslında direkt her hafta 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 olarak sunduğum, özellikle kendi kategorimden, yani iç giyim kategorisinde bilinir markanın birkaç tane ürününü göndermiştim. Ve şikayetin başında da şöyle bahsetmiştim. Bilinir markaların bazı ürünleri, yani tüm ürünlerine yapsa zaten bu herkesin gözüne çarpar ve direkt herkes şikayetçi olurdu. Binlerce ürünün arasında on tanesine yirmi tanesine bu şekilde yaptığı zaman algoritmayı zaten rehin almış oluyor. Yani bunu da daha önce anlatmıştım. Neyse, hemen devam edelim. Arkadaşlar bununla ilgili e, raportörün yazdığı şeyi okuyorum size direkt. Demiş ki Trendyol tarafından ürünlerin iyi fiyat etiketine sahip olmasının ürün görselinde yer alıp almamasından bağımsız olarak etiketin kazanıldığı durumda satıcılara platformda herhangi bir avantaj sağlamadığı ve platformdaki ürün sıralamasında da dikkate alınan faktörler arasında yer almadığı ifade edilmektedir. Dolayısıyla satıcıları bilgilendirme amacı taşıyan söz konusu etiket bu amacına binaen tüketici davranışı üzerinde etkisi ilişkin dolaylı olarak satıcılara getirdiği avantajların yanında, bakın burada bir hemen böyle bir laf kalabalığı olmuş. Yani bizim söylediğimize geliyor. Müşterinin satın almasını doğrudan etkiliyor.
Dolayısıyla satıcıların, dolayısıyla satıcıları bilgilendirme amacı taşıyan söz konusu etiket virgül bu amacına binaen tüketici davranışı üzerindeki etkisine ilişkin dolaylı olarak satıcılara getirdiği avantajların yanında. Benim söylediğimi uzatmışlar yani. Hukuk dilinde uzatıyorlar. Zaten o birimin, yani daha doğrusu e, bu savunmayı verip de baz alan arkadaşın da yapmak istediği buydu ama çok komik. Birazdan daha da komik olanları olacak. İlişkin e, satıcıya getirdiği avantajların yanında platformda, platformda herhangi bir alanda sıralama veya ürün görünürlüğü üzerinde doğrudan bir etki doğurmamaktadır. Nitekim Trendyol'da gerçekleştirilen yerinde incelemede iyi fiyat etiketinin platformdaki herhangi bir alanda sıralama veya ürün görünürlüğü üzerinde doğrudan etki doğurduğuna ilişkin bir bulguya ulaşılamamıştır. Bakın arkadaşlar, ben bunun şikayetini oluştururken de dedim ki etiket manipülasyonuyla satın almaları doğrudan etkiliyor. Bunu kabul etmişler. Yani benim şikayetimi kabul etmişler. Zaten kabul etmeseler bile şöyle bir şey var. Platformun kendisi bunu. Bu arada o şunu da ekleyelim. İyi fiyat etiketi alması için hemen bir saniye, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Evet. Şimdi iyi fiyat etiketi direkt kendi sistemlerinde yazan şeyi okuyorum size. İyi fiyat ürün etiketi Trendyol'da satışı yapılan ürünün uygun bir fiyat seviyesinde olduğunu ifade eder. Bir ürünün iyi fiyat etiketi kazanmış olması belirli bir zaman aralığında, bakın burası çok önemli, belirli bir zaman aralığında piyasa ortalamasına göre göreceli uygun fiyat konumunda olduğunu belirtir. Yani bu ne demek? Adam diyor ki sen bu ürünü satıyorsun, sattığın dönemde bütün o kategoride bulunan ürünlerin arasında <clears throat> belli oranda indirimi ya da fiyatın daha aşağıda olduğu anlamına geliyor. Zaten bunu da o şekilde söylüyor. Piyasa ortalamasına göre göreceli uygun fiyat diyor. Peki öyle mi? Hemen bakalım arkadaşlar. Zaten bu ürünle ilgili hani çok video çekecektim. Kısmet bugüneymiş. Bakın bu ürünün ortalama satış fiyatıyla Buybox kazanan, yani bu zaten tekli bir ürün. Normal perakende satışı bin lira. Yani bu ürün daha önce hiç hareket görmemiş bir ürün. Hiç etiket kazanımı yapması imkansız olan bir ürün. Hele ki bir ay boyunca. Zaten bunu da sağ olsun raportör arkadaşlar bir sonra birazdan anlatacağım size. Ee, olmamış bir ürün. Bakın kendi kategorisinde altı yüz doksan dokuza satılan var. altı yüz elli altı liraya satılan var. beş yüz altmış altı liraya satılan var. altı yüz yirmi üç liraya satılan var. Zaten şurada bir tane kendi markası onu satıyor. yedi yüz elli liraya satılan var. Yani kategori bazında baktığınızda da aşağıda kalan değil, en üstte duran. Rakam olarak en üstteki rakam bu. İyi fiyat etiketi alması imkansız yani.
Ama <clears throat> müşterinin satın almasını doğrudan etkilediğini zaten raporda sağ olsunlar öyle bir savunma vermişler. Ama bizim gönderdiğimiz görsellerle ilgili hiçbir zaman yani hiçbir şeye yer vermemişler. Hiçbir markanın örneğine yer vermiyor. Yani ben şikayette bulunduğum görseli iletmişim ama onunla ilgili yorumda bulunmamışlar bile. Neyse, devam edelim. Bundan sonraki gelen de şu şeye bakalım. Şimdi az önceki bahsettiğim durum da şuydu. Şimdi şöyle olmuş. Ben dedim ya, hep anlatıyorum ya, dört hafta üst üste fiyat değiştirmeden işte üç yıldızlı avantaj ürün etiketi. İşte X markada. X markanın X ürününe. Mesela az önceki gösterdiğim erkek giymede dört hafta boyunca, yani bir ayda dört hafta olduğuna göre dört hafta boyunca iki yıldızlı avantaj ürünü vermişler. Elle tanımlama yapmışlar. Avantajlı ürün etiketleri e, hesaplanırken hesap unsurlarının içerisinde ortalama satış fiyatı kesinlikle baz alınır. Yani siz bu hafta dört yüz liraya sattığınız bir ürünü üç yüz seksen liraya satarsanız öbür hafta üç yüz seksen ile dört yüz lira arasında sattığınız ürünün ortalama satış fiyatı üzerinden gelir. Yani ne kadar aşağı çekerseniz ortalama fiyat aşağı düştükçe avantajlı ürün fiyatı aşağı iner. Mantık budur zaten. Çünkü hesaplama araçlarının içerisinde ortalama satış fiyatı geçer. Neyse, zaten burada da aynı şeye denk gelecek. Şimdi okuyacağım size. Bakın arkadaşlar, raportör arkadaşımız test etmiş. Bunu da yazılı olarak tarafıma iletmiş. Demiş ki bu doğrultuda şikayet sahibi iddia ettiği aynı fiyatla etiket alınmaya devam edilmesi hususunun sıklıkla tam tersinin yaşandığında söylenebilecektir. Bakın şimdi. Örneğin işte bilmem ne satıcısının, X X satıcısının X X kodlu ürünü yüz T L satış fiyatıyla üç hafta. Bakın üç hafta demiş. üç hafta üst üste iki yıldız almasına rağmen yirmi beş sıfır üç iki bin yirmi beş tarihinden itibaren ise aynı satış fiyatıyla üç hafta üst üste yıldız alamadığı görülmektedir. Yani üç haftadan üç hafta aynı fiyatla ürün etiketi almış ama ondan sonra etiket alamamış. üç hafta hiç alamamış aynı fiyattan. yüz liradan iki yıldız almış üç hafta, ondan sonra yüz liradan hiç tanımlama gelmemiş. E zaten biz de bundan bahsediyoruz güzel kardeşim ya. Biz diyoruz ki dört hafta üst üste üç yıldızlı alıyor. Takip eden yani dört, o dört haftanın sonunda da iki yıldıza devrediyor diyoruz. Size de dört hafta arka arkaya üç yıldızlı ekran görüntüsünü atıyoruz avantaj ürünü. Yani sen de burada beni tasdik etmiş oluyorsun, onaylamış oluyorsun. Devam ediyorum. Diyor ki yirmi beş sıfır üç iki bin yirmi beş tarihinden itibaren ise aynı satış fiyatıyla üç hafta üst üste yıldız alamadığı görülmektedir. Benzer şekilde diyor başka bir satıcıyı da test ettik diyor. Lan ben sana görselini atmışım. Görselini attığım ürüne baksana sen. Ürünü yüz kırk dokuz T L'den satış fiyatıyla iki hafta üst üste üç yıldız etiketi almış olsa da aynı satış fiyatıyla takip eden iki hafta üst üste hiç yıldız alamadığı anlaşılmıştı. Yani diyor ki üç yıldız alırsa aynı fiyattan en fazla iki hafta alabiliyor. Test ettim diyor. Bunu da yazmış. E güzel kardeşim, ben de sana aynı fiyattan dört hafta üç yıldız aldığını atmışım şikayette. E sen beni burada tasdik etmişsin, onaylamışsın işte. Hem kendin imkansız diyorsun, yani olmuyor öyle bir şey diyorsun. Hem de attığıma muhalefet ediyorsun, soruşturma açmıyorsun. Neyse, demiş ki üst üste üç yıldız etiketi almış olsa da aynı satış fiyatıyla takip eden iki haftada üst üste hiç yıldız alamadığı anlaşılmaktadır. Nitekim etiket kazanımında belirleyici olan fiyat aralıkları olup fiyat aralıklarının aşağı yönlü hareketlerinde etiket kazanımında da otomatik olarak azaldığı kaydedildiği görülmektedir. Kaybedildiği görülmektedir. E biz de aynısını söylüyoruz zaten. O yüzden bu adamlar elle tanımlama yaparak dört hafta boyunca üç yıldızlı etiket aldı diyoruz. Sana bunu belgeyle de iletiyoruz. Dolayısıyla Trendyol tarafından büyük hacimli satıcının aynı fiyattan aynı etiketi almalarını sağlayarak ayrımcı muamele edildiği iddiasına katılmak mümkün görülmemektedir. Abi bunlar şaka ya. Bunu yazan gerçekten şaka. Yani test ettiğini söylüyor. Beni onaylıyor. Ama diyor ki böyle bir şey olması mümkün değil diyor. Ben yani ben de böyle baktım. Ayrıyetten şirket avukatı kendilerine artı on sekiz unsurunu iletti. Dedi ki özellikle iç giyim kategorisinde çok satan ürünlere kampanya döneminde veya kampanya döneminin dışında etkileşimi yüksek olan ürünlere belirli aralıklarla değil, ne zaman etkileşimi artarsa o zaman artı on sekiz geliyor. Daha sonrasında sistem hatası denilerek çıkarılıyor. Ancak bununla ilgili yapılan durumda ben zaten bir önceki videolarımda da anlatmıştım. Artı on sekize girdiğinde girmeden önce seksen tane satan işte üç yıldızlı Beki isimli ürünüm etkileşimi arttı ya. Öbür hafta artı on sekiz attılar, yine üç yıldızlı avantaj ürünü aldım bilerek. Sattım, bir önceki sattığım haftadaki fiyata göre daha aşağıda bir fiyata aldım hem de. E sattığım ürün adeti otuza düştü. yüzde altmış bir düşüşe geçti yani.
Buna yer vermemiş bile. Rekabet Kurumu bundan bahsetmemiş bile. Bir diğer husus, detaylı olarak anlattığım <clears throat> mahkemeye sunduktan sonra görüntülenme raporuma yüz bin eklendiğini belirttiğim, aynı yani raporların ekran görüntüleriyle kendilerine ilettiğim durumu ona hiç değinmemişler. Değinmedikleri konu benim eksiklerimi bugün Türkiye'de bilişim uzmanlarının, bilir kişilerin bakarak yani kayıplarımı hesapladı, mahkemece kayıplarımı hesapladığı rapor. O konuda bile hiç yorum dahi yapmamış. Gelelim üçüncü yorum yapmadığı konuya. Biz demişiz ki <clears throat> çok sattığımız ürünlerin yorumları kısıtlandığı için, işte örnek veriyorum, bir üründen ayda bin iki yüz tane satıp dört yüz tane değerlendirme alırken işte dokuz yüz tane satmışız, altmış tane değerlendirme almışız. altmış tane değerlendirme aldığımız için öbür ay işte beş yüz tane satabilmişiz. otuza düşmüş bu değerlendirme. otuza düştüğü için bir sonraki ay işte ortalama biz bu üründen iki yüz tane satmışız. Neredeyse yorum alamamışız. Biz bunların kavgasını verirken reklam kurulu çıktı, dedi ki siz yorumları engellediğiniz için size altmış bir milyon ceza kesildi dedi. Benim avukatım da ben de bu şekilde açıklama yaptık. Dedi ki sizin kurumunuz buldu yorumu engellediğine dair ve yorumun neye sebep olduğunu gösterdik. Yani bizim en çok sattığımız ürünlerin yorumları engellendikten sonra ayda bin iki yüz tane sattığımız ürünü ayda otuz tane sat, satamaz hale geldiğimizi belirttik. Dönmüşler platform yorum kurallarını yazmışlar. Yani yorum şey bizim için yazdıkları raporda bizi onaylamışlar arkadaşlar. Yazmadıkları konularda da saçmalamışlar. Kendi kurumlarının bulduğu kararı bile görmezden gelmişler. Yani hem çok çelişkili bir rapor hazırlamışlar hem resmen bizi onaylamışlar. Yazdıkları rapor bu, aynen bu yani. Bakın raportör test edip üç yıldızla iki hafta gidebileceğini, maksimum bir ürünün iki hafta gidebildiğini rapor etmiş ya. Ben adamlara dört hafta üst üste üç yıldızlı gittiğini belgeli olarak iletmişim. Ve buna rağmen demiş ki bana bunda bir sorun yok. Ya bu kadar komik bir durum. Ve gelelim diğer duruma. Yani rekabet kurumunun kabul ettiği savunmalardan bir tanesi çok dikkatimizi çekti. Normalde bunu söylemeyecektim. Hemen onu söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar. Burada en çok dikkatimizi çekenlerden bir tanesi de şuydu. Heh. Demiş ki ben dedim ki hani daha önceki videolarımda da bahsettim. Elle tanımlama yapıldığı için salı gününü beklemiyor dedim. Yani salı günü sabah sekizi beklemeden etiketler değişiyor dedim. Bir önceki haftanın etiketi işte sabah sekizi beklemeden bir anda bir bakıyorsunuz üç yıldızdan iki yıldıza fiyat değiştirmeden düştüğünü söyledim. Hatta bunu da şöyle direkt görsel olarak göstereyim size.
Bakın, bu ürün farklı bir markanın, bilerek gösteriyorum ki farklı farklı. Elimde çok fazla ürün, yani çok fazla marka var. Yakında zaten hepsini tek tek ifşa edeceğim. Artık o kategoride kim satıyorsa onların şey olsun, problemi olsun. Bu beni ilgilendirmiyor. Ve markaların problemi olsun. Çünkü bunlara bu cesareti veren o. Bakın arkadaşlar, dört yüz kırk dokuz liraya bu arkadaş yirmi Şubat'ta çekmiş. Ben on Mart'ta bunun ekran görüntüsünü almışım. Bir öncekiler de var ama burada önemli olan şu. Bakın ben bunu on Mart'ta on altı sıfır yedide almışım. Bir sonraki görsele gelelim. Arkadaşlar bakın iki yıldıza düştü. üç yıldızdan. Bir daha gösteriyorum. üç yıldızdan on Mart on altı sıfır yedi, on Mart yirmi üç elli sekizde, salı bile olmadı. Pazartesi gece daha salıya devretmeden iki yıldıza düştü. Fiyat değişmedi. Farkındaysanız. Ve gene az önceki kendi raportörün test olarak alıp yazdığı şeyle yine uymuyor bu attığım görsel. Bu arada bu da uymuyor yani. Ve bununla ilgili şunu yazmış. Bu arada bununla ilgili takvime de bakalım ki anlamayan arkadaşlar için söylüyorum. Bakın arkadaşlar, ayın onunda çekilen ekran görüntüsü, yani bu dördünde almış bu etiketi, normal şartlarda dördünde sabah sekizde almış olması gerekiyor. Dönüyor ve on birinde sekizi sabah sekize kadar o üç yıldızda devam etmek zorunda. yedi elli dokuza kadar. sekizde ise iki yıldızda bu haftayı devirmek zorunda. Ta ki on sekizine kadar. on sekizi sabah saat yedi elli dokuza kadar. Doğru mu? Aynen de böyle. Bakın arkadaşlar ne yazmış. <clears throat> Ayrıca şikayet dilekçesinde işte nokta nokta gibi bilinen markalara ait ürünlerin saat ve gün gözetmeksizin avantaj ürün etiketi ala-, alabildiği ancak şikayet sahibinin haftalık belirlenen etiket aralıklarına göre fiyat belirlemesi için salı günü sabah sekizi beklemek zorunda olduğu ifade edilmektedir. <clears throat> Ancak daha önce de belirtildiği üzere avantaj ürün etiket dağılımı fiyat aralığında belirlendiği andan bir sonraki hafta belirlenecek tarih aralık tekliflerine kadar söz konusu hafta içerisinde satıcının ürünün fiyatını teklif edilen aralıkta belirlemesiyle otomatik tamamlanmakta veya anlık fiyat değişimlerine duyarlı olarak aralıktan farklı bir fiyat belirlendiğinde etiket kaldırılmaktadır. Doğru. Çünkü o aralıktan çıktığınız zaman hani bize geliyor ya, bir yıldızı alabilmeniz için işte şu fiyat aralığına girmeniz lazım. İki yıldız olması lazım. İki yıldız almanız için şu fiyat aralığına gelmeniz lazım. Üç yıldız için de işte şu fiyatın alt, şu fiyat veya altında rakam vermeniz lazım diyor. Yani kural bu zaten.
Söz konusu otomatik etiket dağılımı ise tüm hafta boyunca herhangi bir zaman diliminde gerçekleştirebilmektedir diyor. Tamam, bu da doğru. Biz o etiket belirlendikten sonra fiyat değişkenliği yaparsanız, o aralıklardan herhangi birisine girerseniz zaten avantajlı ürün etiketi o hafta, yani belirlenmiş avantajlı ürün etiketli fiyat aralığına girdiğinizde etiketiniz değişir. Bu da doğru. Zaten biz bunda bir problem yok. Yani bunda bir problem var demiyoruz ki. Ancak Trendyol tarafından belirlenen etiket hiyerarşisi kuralı gereğince kazanılmış olan ürün etiketinin ürün gösteriminde kazanılan zamanda da farklı bir zamanda da gösterilmesi mümkündür. Nitekim Trendyol tarafından ürünün fiyat dalgalanmasına göre etiket yıldızının değişebileceği, hatta etiketin aynı hafta içerisinde kaybedip tekrar alabilmenin mümkün olduğu belirtilmektedir. Böyle bir şey yok. Yani bizde yok. Bize böyle bir şey bildirim vermiyorlar. Varsa aranızda yorumlarda yazsın. Dolayısıyla platform işleyişinde söz konusu etiketten hafta boyunca belirlenen fiyat aralığı doğrultusunda otomatik olarak verildiği veya alındığı anlaşılmaktadır. Doğru, biz de öyle diyoruz. Bu doğrultuda şikayet metninde yer aldığı üzere salı günü sabah sekizde belirlenen fiyata göre etiketin verildiği iyi fiyat değişim ve fiyat değişiminden bağımsız olarak etiketin bir kez kazanıldıktan sonra ilgili hafta boyunca kaybedilmediği şeklinde bir durumun olmadığı söylenebilecektir. Bunun ne demek istediğini kendileri de anlamamıştır. Emin olun. Böyle bir durumda satıcılar bir kez fiyatları düşürerek etiketi kazandıktan sonra fiyatları tekrar yükselterek etiketin avantajlarına, etiketin esnek olmayan yapısı sayesinde sınırsız faydalanma hakkına sahip olabilecek ve etiketin tüketicileri anlık olarak doğru bilgilendirme amacı ortadan kalkmış olabilecektir. Yani diyor ki şimdi diyor kardeşim diyor, sen diyor üç yıldız olabilmek için üç yüz liraya çektin ya diyor. E üç yıldızı aldın diyor. Sen bunu diyor bir anda diyor üç yüz seksen liraya çekersen diyor kusura bakma etiketin düşer diyor. Ulan zaten aynı şeyden bahsediyoruz. Ama benim size gönderdiğim olayda bu ürünün fiyatı hiç değişmemiş. Ürünün fiyatını değiştirmiyor. Ürünün fiyatını değiştirmediği gibi üçüncü haftanın sonunda senin normalde yaptığın, test ettiğin şeyin dışına çıkarak üç hafta üç yıldızlı gitmiş. dördüncü hafta iki yıldız, iki yıldızlıya geçiyor. Ama sabah sekizi de beklemiyor. Ben sana bunu söylüyorum. Bunu da böyle detaylı olarak açıklıyorum. Ama sen bana kural dizisini yazıyorsun. Ve bu savunmayı yani bu savunmayı onlar yapmamıştır bence. Sen yapmışsın yani. Onlar çünkü savunma yapamaz buna. Bunun bir savunulacak bir tarafı yok çünkü. Çok komiksiniz ya. Ben sana fiyatı değiştirilmiş bir ürün atmıyorum. Fiyatı değiştirmeden diyorum. Adamlar saat sabah sağlığı beklemeden, sekizi beklemeden etiket değiştirmiş diyorum. Sen bana diyorsun ki kardeşim fiyat değişirse etiket değişebilir diyorsun. Ben ne soruyorum, sen ne cevaplıyorsun abicim ya?
Neyse. Teşekkür ederim. Beni onayladın ama yani. Bu savunma tarihe geçecek, emsal olacak. Dikkat edin. Neyse, gelelim şeye. Buybox olayına. Hatta çok uzatmadan söyleyeyim. Arkadaşlar, Buybox iki türlü yani avantajlı ürün etiketleri aralıkları iki türlü hesaplanıyormuş. Bu hesaplamalardan bir tanesi Buybox üründeki ürünlerin, yani Buybox ürünü, yani bir ürünün Buybox'ı açıksa altındaki markalar e, markalar ne kadar çok olursa satan marka üzerinden bir yüzdelik pay alınıp diğerleri arasında da bir pay alınıp o birinci yıldız etiketinin yakınlığı, satış fiyatına yakınlığı ona göre belirleniyormuş. Ama mono olarak satan, yani tekli satış yapan, patentle kendini koruyan ve markalaşma yolunda giden ad, e, markalar içinse bu aralık biraz daha uzak, uzaktan alınıyormuş. Yani bunun oranı biraz daha büyükmüş, daha yüksekmiş yani. Yani bu söylediğiniz zaten rekabete aykırı bir durum. Çünkü zaten Buybox'ın mantığı şudur. Ürün on, yani örnek veriyorum, altında birden fazla mağazanın algoritmasını kullanan ürün grubudur. Altta rekabet ne kadar çok artarsa veya reklamlama P R artarsa ürünün görünürlüğü o kadar çok artar. Buybox'ın mantığı zaten normal mono satana göre et şeydir, avantajlıdır. Ama sistemsel olarak herkese eşit verdiğini ya da işte sistemsel olarak bir rakibini öne geçirebileceğin bir şeyde sen bu tarz işte ona farklı hesaplıyorum, buna farklı hesaplıyorum diyemezsin. Zaten rekabete aykırıdır, kanuna aykırıdır. Ve bunu bana ne yazık ki rekabet kurumu söylüyor. Yani o kadar değişik bir durum ki. Diyor ki ona farklı hesaplıyorlarmış, sana farklı hesaplıyorlarmış diyor. E abi zaten o, ben de bundan bahsediyorum zaten. Burada bir haksızlık var diyorum zaten. Yani bu zemin adil olmadığı için diyorum zaten rekabet edemiyor küçük satıcılar, orta büyüklükteki satıcılar diyorum. Ama sen adının gereği rekabet kurumu rekabeti yok eden duruma e, olağan olabilir diyorsun ve bu savunmayı kabul ediyorsun. Zaten kanuna aykırı bu. Yani kanunen benim rakibimi öne geçirecek bir durumda sen zemini eşitleştirmediğin sürece kanunun dışına çıkmış oluyorsun zaten. Yani anlayacağınız arkadaşlar, rekabet kurumu sadece beni onaylamış. Cevap veremediklerine cevap verememiş. Yani ne yazsak olmaz demiş. Yazdıkları da zaten beni onaylamış. Ya çok komik bir şey geldi ve soruşturma açmamışlar. Yani ben karşılaştırma falan yapacaktım. Gerek kalmadı. Teşekkür ediyorum rekabet kurumuna. Yani gerçekten teşekkür ediyorum. Ne diyeyim? Yani bu arada yani özellikle kendi avukatımın yorumunu çok merak ediyorum. Çünkü benim avukatım biraz böyle tembel birisidir. Tamam mı? Yani tembelden kastım şu: çok kitap okuyor, bilgili bir çocuk. Çok ince şeyleri görür.
Abi dedi yani kocaman yüz on dokuz sayfaya ticari sır yazsalardı, altına Arinda sen haklısın ama yapacak bir şey yok yazsalardı daha mantıklıydı dedi. Çünkü dedi zaten seni onaylamışlar dedi. Ama soruşturmayı açmamışlar dedi. Resmen şu durumda deyip kapatıyorum. Herkese gelecek artık ne sorunlar olacak onlar için bilmiyorum ama güzel şeyler olacak onlar için. Son olarak şu videoyu ekrana yansıtmasam olmaz. Çünkü bugünkü yaşadığımız durum tamamen buydu.
Ee, ee, Sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Aynen bu. Görüşmek üzere.